Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer'da somon balığı tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Kabımın içerisine öncelikle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını alıyorum. Yarım sıkmış olduğum limonun suyunu ekledim. iki diş sarımsak, tuz, karabiber, biraz pul biber ekledikten sonra iyice karıştırdım sosunu. Hemen şöyle somonlarımı dilimledikten sonra sosun içerisine alıp iyice her yerine gelecek şekilde sosluyorum elimle. Daha sonrasında sosun içerisine mutlaka böyle zamanınız varsa bir yarım saat kadar bekletin. Sos da biraz dinlendikten sonra somon balıklarını airfryer'ın içerisine aldım. Hemen airfryer'ı balık ayarında on beş dakikaya ayarlıyorum. on beş dakika gayet yeterli geldi. Piştikten sonra hemen şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Nar gibi kızardı. Acayip lezzetli olmuştu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz kanalıma abone olmadan videolarımı izliyorsanız bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Değerli fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.